Arkadaşlar. Bugün bir tane dur yukarıya çıkıp göstereyim hemen. Hemen hemen hemen. Durun. Şunu bir şuraya koyayım. Değil. Heh, orada kalsın hemen. Hızlı göstereyim size. Gösteriyorum. Burada bir tane ada vardı. Burada doğdum ben. De dur. Dur. Silah. Uf. Eyvah. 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 El Allah'tan şey açık. Neyse. Burada doğduk. Şimdi de maden yapmaya gidelim. Ben çünkü maden yapıyordum orada. Video çekiyordum, video yapıyordum, video çekiyordum. Hemen inelim. Hemen şuradan. Buradan da kazalım. Tamam. <clears throat> Dur be abi. <laughs> Ha, tamam. Hı. Buradan da şeyi kazalım. Şimdi bu da maden bölümü olacak. Diğer bölümler de gelecek. Kaç aydır videoda çekmiyorum. Şunun bir sesini açayım. Bakayım bir şey. Ha. Hemen diyelim.
Bakarım yani. Tamam, ekrandan dolayıymış. Ayrıca Seda Bakçı 4650 kanalıma abone olmayı unutmayın. Onu da annemin telefonundan çekiyorum. Direkt YouTube'a 40 Seda Bakçı 4650 yazınca çıkar da dur oğlum, bizi kazma lazım. Kırıldı kırıldı. Kazma kazma kazma. Hemen kazma yapacağız. Tamam. Hı. Tamam, hemen kazma değiştirip geliyorum. Hemen kazma değiştirip geliyorum. Lan kazmayı aldım hızlı. Kazmayı aldım hızlı hızlı. Neyse bir şey olmaz, zaten yedek var. Baya. Kazma aldım, şimdi madene gidelim. Tamam. Buradan gidelim. Devam edelim madene.
Şu anda kazınıyorum yani elmas bulmaya da çalışıyorum bir yanda. Ya da demir falan. Arkadaşlar, videolarımızdan bu kadar olsun. Kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.